Evet arkadaşlar, bugün Vega'da, Vega Outlet Eskişehir ee, Ada Kırtasiye'deyiz. Şöyle şöyle. Young Boy. Şöyle kitaplar var. Bak benim kitaplar nasıl söyleme. Neredeydi lan? Onun yerini unuttum. Hala aynısı.
Güven niye osuruyorsun?
Ya ben osurmadım. Sen aynı sesi çıkar.
Hayır, çıkarmıyorum.
Bak ben bu kitapları seviyorum. Bak Dav Pilkey var ya. Dav Pilkey. Dav Pilkey'in şey kitaplarını seviyorum. Bak bende dört vardı. dört var bende. Bende dört var. beşi alacağım. Oğlum beş çok güzel lan. Ben dördü hala okumadım ama beş çok güzel. Köpek Adam Perilerin Tanrısı. Bak ben şimdi em, şey nasıl desem. Em, bir saniye koyayım şunu. Em, nasıl desem ben şey neydi? Dedektif Timsahların e, üçüncü sezonuna kadar bitirdim. Zaten full üçüncü sezondu. Şimdi bunlar var. Bak burada da şey var. Neymiş? Batı Felsefesi Tarih üç Z. Alfa yayını. Bakalım bakalım bakalım. How we can. Bu ilk kitaptı değil mi galiba? Ha bu ilk kitap mı? Ha bu kedi çocuk. Ben köpek adam okuyorum. Kedi çocuk. Hey, köpek adam, köpek adam. Bak bu, bu köpek adam, köpek adam. Sonra burada da sıfır altı yaş kitapları falan var böyle. Bakalım, bakalım, bakalım. Bu neymiş? Büyüyünce ne olacağım? Belki bu kitap bana göre de olabilir. Aslında güzel bak. Şöyle şöyle şeyler var. Aslında güzel kitap. Aa ben şunu şeye benzettim. Şu çocuk var ya, evet az önce gösterdiğim. O şey değil mi? Patron Bebek'in Patron Bebek'in abisi. Ben Patron Bebek birinci sezonu izledim. Birkaç gün önce. Burada şeyler var. Bunun adını unuttum. Yani böyle birleştiriyorsun. Öyle ejderha falan yapıyorsun işte. Bu ne lan? Birisi böyle bırakmış ama anlamadım. Burada şeyler var. Neydi adı? Squishy mi neydi? Slime slime. Aa ben bunu biliyorum. Bu atıyorduk böyle şey. Biraz zor sıkıyor sanki. Ha yo. Burada Adel'in aa şey tahta kalem. Evet tam da istedim. Yok bu tahta kalemler olmaz. Burada şeyler var, fosfor kalemler. Bir tane fosfor kalemin markası vardı, adını unuttum. Neydi? Ee, böyle flamingo vardı hani. Neyse.
Aa, Kuromi. Aa, bunu Bera, Bera çok sevecek bunu. Bunu Bera çok sevecek. Şöyle fotoğrafını çektim. Artık gonna face in style. Oh my face don't look like. Aa, kapibara. Please gonna be taking so and you for about me. Is gonna fail me. Yo. Efendim. Ben video çekiyorum. Kitap neymiş?
Şey diyeceğim.
Geziyorum Ali bilir.
Dur bir şey sorayım.
Onu Allah bilir diyor.
Şimdi bu kitabın burasında yirmi yedi buçuk yazıyor.
Hı hı.
Ben şimdi bunu yirmi yedi buçuk liradan alabilir miyim? Ama orada yazınca iki yüz lira çıkıyor. Barkodu okutunca.
Vallahi ben onu bilmiyorum. Yanlışlık hata falan var.
Ben gideceğim soracağım bu arada.
Böyle kurşun kalemler var. Git sor. Aa bak bunu abim çok sever figür. Çaresiz. Çaresiz em, iskelet. Ya ben de her şeyin adını unuttum şimdi ya. O ya bu Adal Kırtasiye toplar da mı gelmiş? Futbol topu gelmiş lan. Abla e, bu toplar kaç T L? iki yüz elli üç yüz. Tamam. Gerek yok. Bakmanıza teşekkürler. iki yüz elli üç yüz çok pahalı bu arada. Bayağı bir pahalı. Aa, beyaz diş. We gonna be seconds. Bu ne la? Hı, sevmem. Aa, Tom Gates. Tom Gates de var. Tom Gates dördüncü kitap. Pardon, Tom Gates beşinci kitap. Hala gelmemiş mi? Yine aynı yerler. Efendim? Hı.
Bir saattir video çekiyorum.
Yo, beş dakika kırk saniye. Şimdi kırk saniye oldu. Stickerlar var. Bunlar ne bilmiyorum. Aa, burada deneme şeyi varmış. Hiç görmedim. Durun hatta ben bunu bir şey bir yere koyayım şöyle. Tabii düşmesin inşallah. Bakın arkadaşlar, burada deneme yeri var.
Hoş geldin.
Burası deneme yeri değil mi?
Evet evet burada şey yapabiliriz.
Aa, teşekkürler. Mantık var bu arada. Birleştirek.
Şöyle bakın. Şimdi böyle bir şey yaptım. Şuranın devamını getirebileceğimi sanamıyorum bence. Gel bak, burada deneme yeri var Kuzey.
Civan hadi gidiyoruz.
Ya gidiyorsun o.
Evet.
Neyse bakın arkadaşlar, şöyle bir sürü var.
Civan hala mı çekiyorsun?
Evet bak burada.
Oha.
Böyle bir deneme yeri var, çok güzel. Böyle. Yani Ada Kırtasiye'ye gelmenizi sunarım. Çok güzel bir kırtasiye. Görüşürüz. Bay bay de.
Bay bay.
Bu.